Size bugün çok heyecanlı bir tarif anlatmak istiyorum. Aslında iki tane tarif yapacağız ama bir tanesi tam böyle fevkaladenin fevki. Çıtır İran pilavı. Çok samimiyetle söylüyorum. Benim hayatta yediğim en güzel pilavlardan biri. Yani İran ve pilavları zaten başka bir lig olduğunu bundan bile yapınca anladım. Böyle dışı çıtır çıtır, hafif böyle bir karamelize, bir taraftan sanki crunch vardır ya, pirinç patlak. Sanki pirinç patlağı da yiyorsun gibi. Ağzında böyle minik bir şenlik. Yanında da böyle benim şahsen çok sevdiğim, kişnişli diye bugüne kadar yapmadığım, yine böyle o İran taraflarında daha da çok yapılan bol sebzeli yeşil bir minik tavuk var. Tavuk yemeyenler bunu etle de yapabilir.
Et yemeyenler mantarla da yapabilir mi?
Yapabilir. Et yemeyenler de mantarla yapabilir. Burada dört bardak ince basmati pirincim var. Basmati olmak zorunda mı? Hayır. Orijinaline daha yakın olsun diye bunu yapıyorum. Şimdi bunu yıkayacağım. Elimle çevirerek o dışındaki ek nişastasını aslında atıyorum. Hem böylelikle az su harcıyorum. Bunu bir tur döküyorum. Bir tur daha karıştırdım mı tamam. Evet, gelelim haşlamaya. Şimdi burada kendisiyle aşk yaşadığım bir tane tencerem var. Haşlamada da pişirmede de bu tencereyi kullanacağım. Neden sevdiğimi de birazdan anlatacağım. Pirinçleri böyle koyuyorum. Hiç ziyan olmasın diye soğuk suya şöyle azıcık hop. Bir tane taneyi bile ziyan etmiyoruz. Sonra üzerine direkt kaynar su koyabilirsiniz. Üstünü böyle bir buçuk parmak geçecek kadar su ekliyorum. Altını yakıyorum. Pirinci koydum. Birazdan kaynamaya başlayacak. Burada tam böyle dakika vermiyorum çünkü ateşe göre değişebilir. Taneler güzelce uzayacak. O halini göstereceğim. Yaklaşık böyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bir taraftan pilavım kaynarken burada mutfakta bulduğum safrana göre çok fazla ama aspire göre de fazla düzgün arasında bir şey var. O yüzden hani aspir mi safran mı arada böyle gidiyorum. Kokusu bir taraftan aspire daha çok benziyor. Bundan şöyle bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Dediğim gibi ikisi de oluyor. Çok insan tahtik diye bu pilavı aslında şeysiz yapıyor. Sarı renge dönmeden, ama ben Beyoğlu'nda bir İran lokantasında yemiştim. Bayılmıştım ve onun gibi yapmak istiyorum. Böyle hemen suya rengini vermeye başlıyor. Bekledikçe biraz daha da artacak bu renk.
Bak pirinç böyle epeyce büyüdü. Yaklaşık da bir on dakika oldu. Yaklaşık böyle bir buçuk iki katına çıktı diyebiliriz şöyle. Bundan biraz daha haşlanırsa kendini bırakır, onu istemiyorum. Bunu güzelce süzüyorum. Oo, Allah. O bir taraftan süzülsün. Ben bunun içerisine, tencerenin içerisine şöyle yaklaşık Allah bir çorba kaşığı kadar yan tarafa buna bir çorba kaşığı koyduk. üç çorba kaşığı yağı da ayrı bir, bu benim böyle en sevdiğim aslında sütlük ama ben bunu sos tenceresi gibi de kullanıyorum. Kısa kaplı, bu da Zwilling'in. Güzelce yağı erisin ve bu yağı sonradan kullanacağım. Şimdi normalde pirinç pilavı için dört çorba kaşığından daha fazla yağ konur. Hani zeytinyağı da konur, ayçiçek yağı da falan. Ama biz dört çorba kaşığı tereyağıyla mükemmel İran pilavımızı yapacağız. Şimdi bak güzel böyle turuncu renge de boyandı. Şimdi bunu böyle güzelce yarısı kadarını falan üstünden geçiriyorum. Bu kalanı da yağ ekliyorum. O birazdan ufak ufak kızacak. Şimdi bunu şöyle bir karıştırıyorum. Bak, o kadarcık şey hemen rengini döndürmeye başladı bile. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bunun altında şu an o nişastalı ve safranlı su var. Şunu şöyle bir karıştırdım. Bundan bir kısmını tencerenin içine döküyorum şöyle. Bu pilavı bunun içerisine vallahi döktüm. Pilavı böyle üzerini düzeltiyorum. Ve şu an geniş ateşte ama kısıkta, en kısıkta. Bunu böyle düzelttikten sonra kapağını kapatıyorum. Bir süre sonra böyle şu an cam böyle gayet güzel gözüküyor ya. Bir süre sonra böyle boncuk boncuk terlemeye başlayacak. O bir taraftan beklerken bu sarı suyu da yaklaşık böyle bir bardak kadar olanını içine ekliyorum. Gerekirse bunu hala bırakıyorum, belki kullanırım. Bak boncuk boncuk terlemeye başladı. Şimdi bu aşamada şöyle bir şey yapacağım. Spatula'nın arkasında böyle delikler açıyorum. Bu karışım böyle kaynıyor. Sarı sarı bir su kaynıyor. Buna bir çay kaşığından yine biraz daha fazla bu sefer. Böyle bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ve karıştırıyorum. Çok güzel kokuyor ha. Bu deliklerden böyle pilava döküyorum. Özellikle bu tip dökmelerde bu arada bu tencerenin hastasıyız. Bu bulaşık makinesine giriyor. Ay bulaşık makinesinde mi o falan diye böyle ev ahalisi arada.
Benim de favorim.
Bahar'ın da favorisi, Burak'ın da favorisi galiba değil mi? Bundan sonra keyifli kısmı. En kısık haline getiriyorum. En kısıkta olması çok önemli. Sonra Yani normalde biz pilav yaptığımızda demleme için koyarız ya. Demleme gibi bezi böyle koyuyorum. Bir saat sonra falan bezi değiştireceğim. Ve bu kısık ateşte bazen gününe göre değişiyor. Bazen iki saat, bazen üç saatte. Neden olduğu hakkında bir fikrim yok. Ama dibi böyle güzelce çıtır olana kadar bu en kısık ateşte pişecek.
Nasıl anlayacağız piştiğini?
Ha, e, güzel soru. Arada bakacağız. Seramik tencerem var ve seramik tencerede hani o yapışmazlığı da var, güvenliği de var. Hatta yani makineye de giriyor diyorlar. Ben yine de koymuyorum ama makineye de sokabilirsiniz diyorlar. Ve seramik tencereyi ben hani dünya bir tarafa, bu tencereler bir tarafa diye konumlandırıyorum. Arkadaşlarım falan tavsiye ettiğinde bunları söylüyorum genelde almak için hem tavada hem tencerede. Bir güzelliği de bak bu kulplar falan hiç ısınmıyor bu tencerenin. Onun sayesinde tak tuk çevirip bakabileceğiz. İstersen yarım saatte bir bile bakarız. Bir, bir buçuk saatte zaten arada çevirip göstereceğim. Yavaş yavaş çıtır çıtır olana kadar bakacağız. Şimdi geçelim, çok hızlıca bir tavuk tarifi vereceğim. Çok uzatmıyorum. Bu böyle bol sebzeli bir tavuk. Ocağımın altını yakıyorum. Geniş yine bir tane sevdiğim bir çelik tavam var.
Ne kadar geniş o?
Geniş tava çünkü özellikle etleri kavururken, mantarı kavururken ne kadar geniş çünkü sulanmaması lazım. Büyük ateşte çelik her zaman en iyisi. Dolayısıyla en ideal tava oluyor. Ne kadar geniş o kadar ben mutlu. Evet, şimdi şöyle tavanın birazcık altını yağlıyorum. Çok fazla yağ koymuyorum. Bu çok önemli ki yani tavanın iyice ısınması lazım. Ben bu tavuğa tuzunu, karabiberini ekliyorum. Ve şöyle elimle karıştırıyorum. Şimdi tavuk girecek, bu bilekliği artık çıkarabilirim. Şunu güzelce karıştırdım. Tavaya koyarken de dağınık bir şekilde koyuyorum. Burada üç tane tavuk göğsüm var. üç parça. Tavukları koydum ve hiç dokunmadım. Çünkü aslında istediğim şey bir taraflarının mühürlenmesi. Eğer hemen karıştırırsam sulanır, suyunu bırakır tavuk. Çünkü tavanın derecesi düşer. Kendi suyunu bırakıp suyunda haşlanmaya başlıyor. Ve o tavuk ne yumuşak olur ne lezzetli. Bu arada o bir taraftan pişerken ben de böyle çok lezzetli bir yeşil sos hazırlayacağım. Burada beş tane yeşil soğanım, üç tane sarımsağım, normalde işte altı hatta sekiz bile diyebiliriz. iki bölü üç bağ maydanoz. Bunları da böyle koyuyorum. Ve kişniş. Kişniş sevmiyorsanız koymayın, maydanozu fazla koyun. Yarım bağ kadar da kişnişim var.
Şimdi bak böyle iyice püre de değil ama minik minik tane bir şekilde çektim ve böyle yaz gibi kokuyor. Bir taraftan tavuklarım tam böyle istediğim gibi kahverengileşmeye başladılar. Bunun içerisine bir buçuk da böyle soğan doğradım. Bunu ekliyorum. Ve bu halde de bir beş dakika kadar daha da böyle kavrulacaklar. Güzel kavurduk ve sulandırmadan kavurduğumuz için tavanı bu renk oldu. Ama burada lezzet duruyor. Bunu almak için ama çok da fazla sulandırmadan tavanın farklı yerlerine azıcık su koyuyorum. Ilık su. Sonra bunları bak böyle sıyırdım mı bu lezzet tavuğa geri giriyor. Mesela özellikle kıyma kavururken falan bu olmazsa olmazlardan bir tanesi bunu yapmak. Bu bir taraftan kavruluyor. Yeşilliğim hazır ve gelelim beş parmak dağlarına. Bu bir aslında taze zerdeçal. Bana bu kutu açmalar sayesinde gelen işte bu güzel tavalar da öyle gelmişti. Ve taze fakat çok dikkatli olmak lazım. İnanılmaz el boyuyor. Sıyırabilirsiniz. Şöyle temizliyorum. İnce ince kıyıyorum, bu kabuklarını atmayın. Onlar da gayet kıymetli. Zerdeçalları da içine atıyorum. Sizde yoksa toz zerdeçal gayet bu işi görür. Bir de böyle ceviz kadar zencefilim var. Bence çok mantıklı olmayan ama bir arkadaşım sağ olsun bana hediye etmişti yıllar evvel. Burada bir zencefil rendem var. Bununla da bunu böyle rendeliyorum. Size göstermek istiyorum böyle dünyadaki böyle farklı şeyleri. Şimdi şunu diyebilirsiniz, Refika ne anladık biz bu rendeden? Böyle bir topacık oldu gibi. Ama şimdi ası göstereceğim size ne olduğunu. Tavuğun bak piştikçe görüyor musun güzelleşmeyi? Bak. Yani bu alet böyle mi işlemeliydi inanın bilmiyorum. <laughs> Ama böyle güzel işliyor. Şimdi bu tabii inanılmaz güzel kokmaya. Bir son bir ellerimi izninizle temizliyorum. Böyle zaten bu haliyle çok güzel ama bunu daha güzel bir şeye çevireceğiz. Bunu bunun içine dökeceğiz. Vış. Vış. Hatta şimdi bu içine de azıcık su koyuyorum. Ilık su, kaynar değil. Şimdi bu yeşillikleri bir güzel kavuruyorum. Bunu aslında hediye fıstık geldi, fıstık da koysak uf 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 ama koymayacağım. Birazcık tavuğa tuz koyduk. Diğer yeşilliklere hiç tuz koymadık. Bir çay kaşığı kadar daha da ekliyorum. Siz kendi zevkinize göre arttırabilirsiniz. Ve biraz da su ekliyorum. Böyle beş dakika kadar daha pişince artık bak kokuyu duyuyor musunuz? Normalde bu aslında böyle tam sulu bir yemek gibi oluyor. Yani tavuklar o yeşilliğin iyice içinde kalıyor. Ama biz o kadar alışık olmadığımız için ben böyle hani biraz daha Türk usulü gibi hani taneleri gördüğümüz şekilde yapmak istedim. Şimdi hazırsak pilavı açıyorum. Darararam. üç, iki, bir, hoppa!
Taram! Dürürüm. Bak. Ses gelsin.
Wow.
Bu pilavımız. Kalan suyunu da şöyle hop üstüne döküyorum. Evet, son olarak birazcık da böyle bir nar atabiliriz. Birazcık limon.
Aşağıdan.
Bu pilavda da kimileri üstüne gül suyu bile koyuyorlar. Ve de reçel. Çeşit çeşit reçeller. Reçel annemin limon reçeli var. Onu da böyle ince ince kıyıp üstüne yerken pilavla hiç reçel yememişsinizdir diye düşünüyorum. Ama bu pilavı yaparsanız muhakkak bir de reçelle deneyin. Hazırsak şimdi bak sese bak. Burası yemek okulu ve farklı tarifler hayatımıza girebilir ve bu biz, çok bizden çok komşu. Ve şöyle söyleyeyim. Yedikçe yediren bir pilav. Bu kadar. Artık yiyeceğiz herhalde. Bugün şimdi bunu böyle bir tadacağız. Sonra izninizle Burak'ın doğum gününde yiyeceğiz.
İyi ki doğdun Burak, iyi ki doğdun Burak, iyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Burak. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yaşlar sana.
Teşekkür ederim.
Bugün benim günüm. <laughs> Kaç? İki buçuk, üç saate yakın oldu.
İki buçuk saat kesin. Ya gerçekten şiir gibi. Yani böyle çerez diye bütün gün yersin bunu.
Bunu aslında belki kaşıkla yemek lazım. Şöyle. Nasıl bakıyorsun reçele? Sence olabilir mi? Yoksa böyle ne gerek var mı?
Ne gerek var daha şey gibiyim.
Yakın gibi misin?
Hı hı.
O zaman bir bak bakalım. Lütfen dürüst fikrini söyle. Evet, pilav künefesi gibi aslında bu.
Hmm, başta bir ön yargım vardı ama şey gibi. Böyle bir hani böyle diyet yapanlar pirinç patlağı yiyorlar ya. Lezzetli bir krakerin var. Onun üstüne böyle birazcık tatlı koyuyorsun. Hem kıtırtılı hem tatlılı. Çok da güzel oluyor.
Aslında biz pilavla hoşafa alışığız. Yani o bakımdan yabancı bir lezzet değil.
Hmm.
Pilav da daha çıtır çıtır olduğu için daha kuvvetli bir lezzet. Hoşafa göre reçel de daha koyu bir tadı olduğu için ikisinin ekstrem, daha yüksek bir tondanı diyelim. Dünyanın böyle enteresan pilavları, İspanya'nın paellası. Öyle bir seri gelsin mi? İster misiniz? İsterseniz lütfen aşağıya yazın. Biz de yaparız. Zevkle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hem beğenmek hem de aşağıda minik bir yorum yaparsanız bize çok büyük katkınız olur. Görüşürüz.